Merhaba arkadaşlar. Oyuncu kardeşlere hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pirinç ve tavuk yapacağız.
Evet.
2 su bardak döktük.
Evet, karıştırıyorlar.
Pirinçlerimizi de karıştırıyoruz.
Değil mi? Hı hı, çok güzel kızaracak.
Evet. Arkadaşlar abone olursanız annem babamın telefonu karıştırıyoruz.
Şu an ne güzel bak suyu, tavuğun suyunu da haşlamışlar, buraya koymuşlar.
Ben karıştırıyorum ben. Arkadaşlar babamı şaşırtacağız. Diyeceğiz ki babacığım sen bizim kendi ellerimizle pirinç yaptık ve tavuk yaptık. Beğendin mi diyeceğiz. Beğendiyse bize 100 TL verir herhalde.
Ya ödül mü vereceksin?
Evet.
Tamam sana ver bakayım oğlum. Çok da pirinci kırma. Böyle güzelce ne?
Arkadaşlar burada size çok abartıcı bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ama bunu yapmak zorundasınız. Ne olur ama bunu yapın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Tamam. Şu an güzelce ne karıştırıyoruz pirincimizi önce.
Anne dursan bir şey daha diyeceğim. Abone olun. Şu diğer videoya girebilirsiniz. Orada da annemin babamın telefonu tanıştırma videosu var. Ondan sonraki videomuzda video çekme. Sabahtan beri uyumayacağız. Yarışmada kazanana da para vereceğiz.
Hı, tamam. Şimdi bence ona yeter artık, ona suyunu doldurmaya başlasak mı?
Anne ben doldurayım.
Ama sen elini yakabilirsin bence.
Anne ben dökerim. Anne ben de yapabilir miyim?
Bu bizim her zamanki pirinç pilavı tarifimiz.
Anne döküyorum. Döküyorum suyu. Döküyorum suyu anne.
Bu da kendine has tavuğun suyu var.
Anne suyu döküyorum anne.
Hayır o değil.
He tamam.
Önceden haşladığımız su var. Hayır onu koymayacağız. Şunu koyacağız. Bismillah.
Evet canıma çektim. Suyumu içmeyeyim. Arkadaşlar.
Evet, mis gibi oldu.
Arkadaşlar paylaş bizim YouTube'umuzu paylaşmayı unutmayın. Oyuncu kardeşleri paylaşın.
Anne 10 arkadaşınıza gönder.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar Galatasaray ama nasıl yenildi ya Fenerbahçe'ye? Var ya.
Şu an.
Arkadaşlar biz iyi pilav yaparsak babam bize şu 200 lirayı verecek. Şu an babamla babama haber vermeye gideceğiz.
Bence hiç uyandırmayın.
Ama uyandığı zaman yaparız.
Önce bakalım. Evet bakalım pirinç pilavları nasıl olacak?
Ben öyle düşünüyorum.
Biz de merakla bekliyoruz.
Arkadaşlar şu an bakın şu an arkadaşlar
Ama ben de size çok yardımcı oldum bence. Bence o 200 liranın yarısı bana verin. Ne dersiniz?
Ha bana ne?
Siz 50-50 bölüşün.
30 bin like gelirse babamın telefonu burada hazır, tamam mı?
Ne yapacaksınız ki?
Çalacağız.
Karıştıracaksınız öyle mi?
Evet.
Aa, çok ayıp ama başkasının telefonu karıştırılmaz.
Arkadaşlar şu an karıştıralım. 1000 abone gelirse sizle birlikte ne yapacağız söyleyeyim mi?
Birazcık daha sakin.
Sizle birlikte bir gün burada patatesli cips yapmaya geleceğiz.
Hı. Oo, o da mı?
Arkadaşlar yanına da ketçap mayonez hepsini koyacağız. İçine İçine tam dip step yapacağız. Abone olanlara bir tane daha veririz ha. Tamam mı? Aşağıda abone.
Oğlum sizin ne hayaliniz var çok öyle?
Arkadaşlar burada size söylemeyi unuttuk. Biz karateden daha yeni geldik. Yorulduk.
Ha evet, karateye gidiyorsunuz değil mi? Bir de sizin karate sınavınız var öyle mi?
Evet, sarı kuşak. Dur, size sarı kuşağı getireceğim.
Bence yok şu an getirme Asaf. Bence şöyle bir şey de yapalım. Mehmet Şerif.
Arkadaşlar burada kanıtı.
Evet, bunlar onların videosu.
Arkadaşlar var ya o tuşaklar var ya, o tuşak alacak. Yanına da onun yerine sarı kuşak.
Şu an sarı kuşaklarını aldılar. Eğer ki sınavı geçerlerse sarı kuşağı takmaya hak kazanacaklar. Ama tabii sınavınız ne zamandı?
Beyaz kuşak çöpte, sarı kuşak. Sarı kuşak.
Cepte. Cepte.
Evet hadi cepte.
<laughs>
Arkadaşlar bakın kuşak fiyatımız 500 TL'ymiş. Şaka yaptım.
Mehmet Şerif, sınavınız ne zamandı?
Sınavımız 10 Şubat'taydı.
10 Şubat'ta.
Evet. Anne
Onun hazırlığını bence ne yapalım?
yarın. Anne o yarın.
Sınavınız.
Bilmiyorum.
Yok, sınavınız yarın değil. Bence şöyle yapalım. Bir ara kıyafetlerinizi giyin. Çok güzel böyle bir hazırlık yapın. Sonra karate videosunu da yapalım. Size ne dersiniz?
Arkadaşlar şimdi size Jordan Studio yapıyorum. Geden bana yapıyor.
Showdown.
Geden bana.
<laughs>
Ça ça.
Vay vay vay.
Ya çünkü o geden bana mı olur? İyi izle.
Hı. Nasıl yapılıyor?
Bizim öğrendiğimiz şeyler. Ya.
Ya.
Arkadaşlar bir de bu var. Bak şimdi Mehmet geç, sen benim düşmanımsın şu an. Ben bunu oynamam.
Düşmanım mı?
Anne bu benimle anne bak, anne bak, anne.
Karşıdaki rakip diyelim biz ona, düşman demeyelim.
Tamam. Şimdi üstüne gidiyorsun adamı. Şöyle tam yapacağız sen. Şöyle bir tek atıyorsun. Adam yere düşüyor, 4 puan alıyorsun.
O 4 puan alınıyor. He.
3 puan.
Çok iyi ya.
3 puan. Arkadaşlar abone olanlara para vereceğiz.
Videomuzun sonuna gelelim mi artık? Anneciğim videomuzun sonuna.
Ama taş TL'si, kaç tane abone söyleyeyim mi?
1000.
160 bin, 30, 40, 50, 60, 80, 90, 100. Tamam mı?
Beşe otur anneciğim güzelce. Pirinç pilavının bitmesini bekliyoruz.
Arkadaşlar
Pirinç pilavın biterse o zaman kapatacağız. Otur.
size bir şey söyleyeceğim. Bizim birinci sınıfta oynadığımız 23 Nisan. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Geçen seneki videonuz, bakın bu sene ne yapacaksınız?
<laughs>
Şimdi pirinç pilavımız bu şeklinde. Bence gayet başarılı duruyor. Sizi tebrik ediyorum.
Anne sana bir şey söyleyeyim.
Biz şimdi bunun altını kapatıp iyicene demlemesine bırakacağız.
Arkadaşlar.
Demlemeye bırakacağız.
Arkadaşlar beni ne ara unuttunuz ya? Yazık.
Kapatıyorum altını Mehmet Şerif Asaf. Sizi tebrik ediyorum. Bu tarafa geçin.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar sizin
Ben üstten bir kapanınca önce bir altını kapatalım. Tamam.
Arkadaşlar oyuncu kardeşleri paylaşma unutmayın. Arkadaşlarınızdan 10 kişiyi gönderen 10 kişiden deyin ki arkadaşlar, arkadaşım bu kanala abone olun. Bu kanal çok komik deyin.
Öyle mi? Tamam, öyle desinler. Evet Asaf sen de.
Benim tahminim bence pilavımız bitmiştir.
Ve bence siz de parayı kazanmak hak ettiniz.
Bence
Hak ettiniz.
parayı vermeyecek ya.
Bakalım. Bakalım verecek mi vermeyecek mi? Hadi el sallayın, kapatıyoruz.
Verirse size yorumlarda yazarız.
Bye bye.
Verirse size yorumlarda yazarız, tamam mı? Bay
Bye bye.
Evet, bence de yorumlarda yazın.
bay.